Hepinize merhabalar diliyorum. Bugün açık lise sınavlarını konuşacağız. Açık liselerle ilişkin önemli bir açıklama bekliyoruz. Bu açıklama sınavların online olup olmayacağı ve 35 kredi meselesidir. Bu 35 kredi meselesini açık liseye giden arkadaşlarımız çok yakından biliyor. Günlerce tartışıldı bu konu. Geçen dönem her adaya 35 kredi verilmişti. Dolayısıyla artık işiniz çok kolaylaşmıştı. Bu dönemde aynı beklenti ortaya çıkıyor. Fakat yetkililerin yaptığı açıklamalara göre geçen dönem koronavirüs vakasıyla ilk defa karşılaşıldığında herkes hazırlıksızdı. Öğrenciler de hazırlıksızdı, MEB'deki yetkililer de hazırlıksızdı, sınavları hazırlayan kişiler de hazırlıksızdı. Nitekim benzer bir uygulamayı YKS ve LGS müfredatında da gördük. Orada da sadece birinci dönemden çıktı. Peki bu dönem ne oldu değerli dostlarım? YKS ve LGS'de tüm konulardan sorumlu olduk. Peki açık lisede ne olacak? Benzer bir açıklama değerli arkadaşlar açık lise sınavlarıyla ilgili gelecek. Yetkililerden şu cümleleri duymamız çok yakın. Değerli dostlarım, sınavımız online olacak. Açık lise sınavı online bir şekilde yapılacak. Açık lise internet sitesine girdiğinizde burada bir elektronik sınav başlığı göreceğiz. Yani bu elektronik sınava tıkladığınızda işte 20 soru, kaç soru sorulacaksa 35 dakika örneğin verilecek ve bu süre içerisinde elektronik bir şekilde sınav gerçekleşecek. Biliyorum neredeyse %90'ınız, %85'iniz 35 kredi verilmesini talep ediyor. Neden bunu talep ediyor? Geçen sefer verildi, bu sefer neden verilmiyor? Verilmemesinin sebebi yetkililer de açıkladığı gibi geçen sene olağanüstü bir durum vardı. Bu sene hazırlıklıyız. Altyapımız hazır. İnternet altyapımız. Bu seferki sınavımız online bir şekilde yapılıp ölçülecek. Açıklamalar bu yönde. Çok büyük bir ihtimalle online bir şekilde sınavı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. O yüzden hazırlıklı olmamız lazım. Peki sorular şunlar. Online olursa nasıl olacak? Mikrofon açık mı? Kamera açık olacak mı? Olmayacak. Kamera da mikrofon da kapalı olacak değerli dostlarım. Nasıl internetten test çözüyoruz, quiz çözebiliyoruz? Bu da onun gibi bir sınav olacak. Elektronik sınava tıkladığınız zaman karşınıza şıklar gelecek ve soru gelecek, o kadar.
Kamera vesaire açık olmayacaktır değerli dostlarım. Tabii ki bazı sorunlar ortaya çıkar. Kopya meselesi ortaya çıkabilir. Bunlara ilişkin nasıl bir çözüm bulunacak henüz bilmiyorum. İkinci husus ise interneti olmayanlar ne yapacak? Arkadaşlar, interneti olan bir yerde bu sınavı olmanız lazım. Artık bu bir mecburiyet oldu. Benim internetim yok, bu sınava giremeyeceğim. Artık bu sistem bu tip konuları kaldırmıyor. Bakın telefonlarda, akıllı telefonlarda genellikle internet mevcut. İnternet MEB tarafından da sağlanıyor. Bu şekilde sınavlara gireceğiz. 35 kredi meselesini istiyorsunuz ama geçen dönem gibi olmayacak bu dönem. Bunun sizlere garantisini verebilirim değerli dostlarım. Belki benim düşünceme katılmıyor olabilirsiniz. Tabii ki saygı duyuyorum ama çok büyük ihtimal önümüzdeki hafta içinde bu açıklamayı göreceğiz. O zaman tekrar konuşuruz. Bu online sınav nasıl yapılacak? Daha fazla açıklama gelir ve biz de bu açıklamaları sizlerle konuşuruz ve tartışırız. Evet, bugünlük benim size aktarabileceklerim bunlar. Umarım sizden beklediğiniz gibi bir açıklama gelir değerli dostlarım ve sizler de bu haberden mutlu olursunuz. Kanalda sizlere açık liseyle ilgili haberler paylaşmaya başlıyorum. Çünkü sınavınız çok yakın. Bu sınav nasıl olacak? Sınavda ne gibi sorular çıkacak? Bunları size kanalda paylaşacağım değerli dostlarım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.